Önerisinin aleyhinde son konuşmacı Sayın Ramazan Can, Kırıkkale Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, C H P grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. altı yüz yirmi dokuz sayılı terörün sona erdirilmesine dair kanun tasarısının üçüncü maddesinde devam etmek istiyoruz. İnşallah bugün kanunlaştıracağız ve toplumun kanayan yarasına inşallah merhem olmaya çalışacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinde konuşan Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Haydar Akar'ın konuşmalarının kahir ekseriyetine katılmakla birlikte katılmadığım bölümleri de var. Katılmadığım bölümlere ilişkin Kars Milletvekilimiz Ahmet Arslan Bey teknik olarak bu konuya açıklamalarda bulundu. O açıklamalara da iştirak ediyorum. Şehirlerimizin ulaşım sorunlarının çözümü için ulaşım kavramlarında yeni arayışlara ve yeni anlayışlara, yeni modelleri beraberinde getirmiştir. Ancak mevcut toplu taşıma dengeleri, nüfus artışı, teknoloji, kalite vesaire değerlendirildiğinde maalesef sürekli minibüs esnafının aleyhine süreç işlemektedir. Bu gelişim ve değişim neticesinde minibüs esnafı rekabet gücünü yitirmektedir. Bunu esnafın lehine çevirebilmek için esnaf düzeyinde kurumsal yapılanma, verimlilik, kalite, özel toplu taşımaya kamu desteği, K D V, Ö T V indirimi gibi düzenlemeler akla gelebilir. Özel işletmeler ve belediyeler arasındaki sorunların çözümüne çalışılması da bu e, kolaylığı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Toplu taşıma türlerinin entegrasyonu, müktesep hakların korunması, sürdürülebilir bir işletme ve neticede kapasite artışı gibi konuları yeniden almak, yeniden ele almak gerekebilir. Kentlerde nüfusun artması, toplu taşıma araçlarının nitelik, kalite ve nicelik olarak artması karşısında minibüs tanımı maalesef değişmedi. Minibüs tanımı nedir? on dört artı bir. yirmi beş yıl önceki tanımda bu idi. O zaman esnaf rahatlamıştı ama şimdi minibüsçülerin yeni minibüs tanımları bu nedir? yirmi iki artı bir ya da on sekiz dört gibi talepler olmaktadır. İzmir Milletvekilimiz Nesrin Ülema bu konuyu yakinen takip etmiş, seksen bir odanın minibüs odaları başkanlarıyla beraber onlarla toplantılar yapmış ve dönemin bakanımız Sayın Binali Yıldırım'a bu arkadaşları huzurlarına getirmiş ve bürokratların da bulunduğu bir ortamda bu sorunlar dile getirilmiş. Hükümetimiz ve AK Parti olarak minibüsçülerin sorunları yakından takip etmekteyiz. Bu nedenle Nesrin Ülema milletvekilimize de teşekkür ediyorum. Yine şimdiki bakanımız Lütfi Elvan da minibüs esnafının sorunları yakından takip etmektedir. Bu sorunları inşallah en kısa zamanda çözüme kavuşturacağız diyorum. Genel kurulun çok yoğun olduğundan dolayı grup önerisinin aleyhinde olduğumu beyan ediyor. Tekrar saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Karar yeter. Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisini oylarınıza sunacağım ve karar yeter sayısı arayacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, karar yeter sayısı yoktur. on dakika ara veriyorum ve grup başkan vekillerini arkaya sohbet konuşmaya davet ediyorum.